Merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç kişi sordu bir hisse üzerinden analiz yapar mısınız diye. Ben de Twitter'da sordum. İsteyenler var mı analizini? Epey bir <clears throat> dönüt oldu onunla alakalı. Ben de bir video çekeyim atayım dedim bu akşam. Öncelikle S P K'nın uyarısını verelim. Buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi anlamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında paylaşılmıyor. Buradaki görüşleri alıp kendinize uygularsanız zarar edebilirsiniz. Bunun için e, yatırım danışmanlığı hizmeti yetkili kişi ya da kurumlardan alarak yatırımlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. E, ben sadece teknik kısmıyla alakalı e, görebildiğim şeyler varsa onları paylaşıyorum. Videoyu durdurup yazıyı uzun uzun okuyabilirsiniz. E, Twitter'da e, gelen paylaşımları vesaireyi işte şuradan da görüyoruz. Peş peşe var birkaç tane. Hisse R T A laboratuvarı hissesi. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Ee, bir şey koymadım. Şu anda bir hacim görünüyor ve hissenin kendi var. Aylık grafik üzerinde. Aylık grafikte baktığımızda şuradan başlayan işte e, zamansal olarak iki bin on dört Temmuz'dan başlayan ve iki bin yirmi Şubat'a kadar devam eden bir yataylık var. Ne kadarlık bir yataylık bu? Bakın şöyle devam eden bir yataylık. Tepesine kadar alayım şurayı. Şu şekilde. Bunu bir de şöyle klonlasak, aşağıya alsak. Şu aralıkta oynayan bir hisseden bahsediyoruz. Dibi burası. Ee, yetmiş beş kuruşlar sanırım. Tepesi de burası. üç doksanlar. Az gibi görünmesine rağmen aslında oldukça yüksek. Yani şuralar için konuşacak olursak bir seksenlerden dört liralara, üç doksanlara, dört lira gitmiş. Oldukça büyük bir marj. Yani şuradan şuraya gittiği zaman için. Şöyle büyütelim biraz hisseyi. Şöyle görelim. O direkleri gördüğümüz zaman burası yok gibi geliyor ama aslında öyle değil. Bakın burada ticaretler var ama buradaki ticaretler bakın başlamış, düşmüş. Yani başlangıç noktasından sonra düşmüş ki başlangıç noktası üç liralar civarı iki doksan beşlerden düştüğü yer şuralar. bir yetmiş beşler, sonra tekrar çıktığı yer daha üst üç kırk beşler, daha dip bir altmış beşler, daha üst, bakın görüyor musunuz? dörtler ve daha dip. Yani burada başlangıç noktası olarak bakarsak şuraya, şu noktaya dip, tepe, daha dip, daha tepe, daha dip ve şurası daha tepe. Şöyle.
Burada bakın dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe var. Yani burada şöyle bir şey görüyorsunuzdur sanırım. Değil mi? Şöyle bir yapı var. Burada şöyle bir şey olmuş. Şuradan da yukarıya doğru kıvrılmış gitmiş. Burada bir formasyon var aslında. Şimdi biz orayla ilgilenmiyoruz ama. Ee, hissenin normal haline dönelim. Aylıkta hiçbir şey görünmüyor. Bakın sadece çok hızlı bir şekilde yukarı gidiş görünüyor ama haftalığa geldiğimizde burada görünen bir şeyler var. Bir kere burada bir Fibo ile bakmak lazım. Şurada şuralardan da alabiliriz. Yani hacimsel bakıyorum. Buradaki en yüksek hacim burada olduğu için buradan da alabilirim. Yani çıkıştan hemen önceki hacimden de alabilirim. Şöyle baktığımız zaman buradan çok hızlı bir şekilde yukarı çıkış ve aşağı kadar geliş var. Haftalık baktığımızda buraya burada bir kaliteli satış olmamasına rağmen kaliteli satış varmış maliyetine kadar indirmişler. Ve buradan güzel bir yelpaze yapıp aşağı doğru gelmiş ve burada yeni bir formasyon oluşturmuş. Bakın şurası bir formasyon. Teknik çok, çok tutmuyor diyen arkadaşlar çok fazla var. Biliyorum, tamam. Ee, fazla manipüle edilen hisseler için bu geçerli ve doğru bir şey. Yani teknik tutacak diye bir şey yok burada. Ama alıp buraya koyduğumuzda, kırılım yerine koyduğumuzda buyurun arkadaşlar. Çalışmış ve buraya kadar gelmiş. Buradaysa <clears throat> şöyle bir şey olmuş. Daha kısa süren bir yapı var ve kırılmış. Kırılmış ama aşağı kadar henüz düşmemiş. Yani buradan buraya kadar tekrar bir düşüş olacak mı? Yoksa bunu artık şuraya çekti. Şöyle. Burada oluşturdu mu diyeceğiz. Şöyle. Yani de biraz daha uzatırsak şöyle gösterelim. Şöyle bir şey yapacak da biraz daha burada hareketler edecek. Sonra bir daha yukarı mı çekecek? İşte işin merak edilen kısmı genelde bu. Arkadaşlar diyor ki buradan ne yapacağız? Yükseleceğiz mi, düşeceğiz mi? Yükselip düşecek mi kısmına benim bir şey söylemem mümkün değil. Bu iki taraflı bir yapı, işlem açılabilecek bir yapı. Altına düşer ya da üstüne çıkar diyebiliriz. Buradaki bar boyları biraz daha darken burada biraz daha uzun e, olarak düşünülebilir. Şimdi temizleyelim ve günlüğüne gelelim.
Bakın şuradan çıktığı yer, düştüğü yer. Asıl hacimler bakın şurada, şurada hacim var. Bakın şurada görünüyor, üstte yazıyor zaten. Şurada küçük hacim var. Şurada hacimler var. Görüyor musunuz? Şuraya kadar yükseldiği hacimler var. Şurada bir hacim var ve bundan sonra hacim yok. Hacim olmayan yerde buradan buraya kadar nasıl çıkış oluyor? Bakın buraya. Hacim var mı burada? Şuradaki hacmi düşünün. Buradaki hacme bakın. Peki burada hiç hacim yok. Ama hisse burada şuradan dört liradan geldiği fiyat <laughs> elli dört liralar neredeyse. elli küsur liraya gelmiş. Ve hacimsiz olarak satılmış. Bakın gene hacim yok. Satış hacimleri de düşük yani. Bakın buradaki satış hacim boyuna bakın. Burada satış hacmi var mı? Çok düşük, çok çok küçük. Buraya kadar inmiş. Tekrar çıkmış buraya kadar. Düştüğü yer neresi arkadaşlar? on altı on yedi lira. E, çıktığı yer kırk üç lira. Yani neredeyse üç katına çıkmış. iki buçuk katından fazla bir şurada bir kazanç var. Tekrar aşağıya. Şöyle hacim barlarını biraz daha büyüteyim. Şöyle yapayım. Biraz yukarı kaldırayım. Şimdi bakalım. Bakın burada ufak ufak hacimler oluşmuş. Şöyle küçük küçük hacimler oluşmuş. Ama şurada gösterdiğim hacim gibi bir hacim var mı burada bakın? Yok. Dar yani, yüksek bir hacim değil. Ama bakın şuraya. Burada gene bir hacim oluşmuş alta ve üstte. Şurada tekrar duruyor. Bakın durduğu yer neresi? Şurada durmuş. Şöyle çizeyim şurayı arkadaşlar. Nereye kadar? Şuraya kadar. Şurada hacimsiz olmasına rağmen burada durmuş arkadaşlar. Sonra iki tane kırmızı bar var. Satış barı var. bir, iki. Şurası. Çıkış barı bu. Şöyle yukarı aldım. Satışları aşağı şöyle çizeyim. Aşağı doğru belli olsun. Yukarı alış, aşağı satış. Sonra tekrar satışlar başlamış. Şöyle. Şurada alış var. Ufak bir hacim yüksekliği var. Tekrar var. Burada bir formasyon çalışıyor. Bir şeyler yapılıyor belli. Yani buranın tahta yapıcısının yaptığı bir şeyler var. Şöyle diye gelmiş. Şunu bir temizleyelim. Çizimleri kaldıralım. Öncelikle şuna bir bakalım. Şuradan şu tepe hacimlerin olduğu yerden en yükseğe attım bakın. En yükseğe attım. Şurası için konuşacak olursak burası çalıştığı yer neredeyse dediğim gibi ben şuradan almıştım demin gösterirken ama e, neredeyse şuraya kadar gelmiş anlamındaydı. Çünkü çok bir şey fark etmiyor zirve ama şurası önemli. Burada şuraya kadar çıkıyor. Bakın şurayı bir tuzaklamış. Burası önemli bir nokta.
Tekrar aşağı gelmiş. Tekrar denemiş. Fibo'nun altına inmiş yüzde ellinin. Tekrar gelmiş denemiş. Bakın burası bu noktayı. Tekrar altına gelmiş. Tekrar gelmiş. Bakın şurayı dikkatli bakarsanız kapanış ve şuranın açılış değerlerini üstüne attıktan sonra tık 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 buraya gelmiş. Eski zirveyi geçmiş. Eski, eski zirveler buralar. Eski zirvelerin altına tekrar inmiş. Şöyle bir yatay atalım buraya da net görelim şu zirveyi. Şöyle görelim. Şöyle üç aşağı beş yukarı çizginin hemen altı. Bakın şu anda buradayız. Altındayız ve hacim barları henüz satışta. Hacmi kontrol etmek lazım tabii ki burada. R S I'ye bakabil-, bakabiliriz. Daha yeni bir yükseklik e, kazanmış hisse olarak, yani buradan öncesi var dört beş yıllık altı yıllık ama bahsettiğim yer şurası artık. Mart'tan itibaren ki süreç e, daha yıl dolmamış ve çok yüksek e, yerlerde artık dolaşıyor hisse. Buralar tehlikeli yerler. Neden? Üstüne atacak ya da aşağı inecek, aşağı basacak, e, tekrar gelecek ya da tekrar yukarı atacak, burayı destek alıp yukarıya dönecek gibi varyasyonlar olabilir arkadaşlar. Yani buradan yukarı atıp aşağıda inebilir. Şöyle deneyip yukarıya gelip bir onay alıp yukarıda dönebilir. Biz teknik analiz olarak neyine bakacağız bunun? Kısalarına bakacağız bu sefer de. Şimdi günlüklerinde bu e, dört saatlik grafiğinde e, şu dipten, şuradaki dibinden şöyle yükseğine bir fibometremizi koyalım. Şöyle bir bakalım ne olmuş diye. Buradan şuraya kadar gelmiş. Şurası için konuşuyorum. Yelpazesini yapmış. Daha üste çıkmış gelmiş. Burayı bir daha tuzaklayıp bir daha çıkmış. Zirve aşımına gitmiş. Bakın zirvenin üstünde. Zirvenin üstünde. bir, iki, hatta şurası var üç, dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz. Kaç bar birden zirvenin üstünde. Ama bakın yüksek değil, zirvenin üstündeki yükseklikleri yüksek değil. Yani nasıl söyleyeyim, şuraya dikkat etmek lazım şu alana. Bakın şuralar küçücük. Alt taraflara göre düşünürsek küçük ve bura, şurada şu kısımda bakın hacim yok. Şurada var biraz. Şu kısımda biraz var. Az. Ama burada yok. Burada yok. Burada değdiği yerlerde bakın hacim yok. Burada yok. Burada satış hacimleri var. Şurada bir hacim oluşmuş ama oluşan hacim şuradan şuraya çıkmasını sağlamış. Tekrar aşağı doğru geliyor. Aslında şöyle bir şey var burada. Devam eden giden şöyle bir yapı var. Hmm.
Yani öngörü olarak söylemiyorum arkadaşlar. Bu bir e, formasyonel durumla alakalı bir şey söyleyeceğim. E, tutmaz, işlem açmayın. Yani işlemi olmayan, şu an için olmayan için söylüyorum. İşlem açmayın. Zarar ederseniz diyerek şöyle bir yere işaret edeyim ben. Bu kalsın, nasıl olsa videoyu yayınlayacağız. Aa bak işte hisseler analizde söylemişlerdi ama ne burası, o, o dipleri gördük. İşte otuzları, yirmileri, onlara kadar indi falan diye söylerseniz iş, e, söylerseniz e, <laughs> beraber gene üstüne konuşuruz. Şuralar bir kalsın elimizde. Tutacak diye söylemiyorum. Bakın formasyon olarak tutacak diye bir şey söylemiyorum. Kesinlikle çok tehlikeli bir tahta. Çünkü e, çok net söylüyoruz arkadaşlar. Yani Mart ayı itibariyle iki otuzlardan geldiği fiyatlar kırk dokuz liralar. Yani on katı yirmi yapar, yirmi katı kırk yapar. Şuraya geldiği yeri düşünürseniz altmış, altmış dört, altmış beşleri görmüş ise çok çok yüksek fiyatlar şuraya göre, Mart'ın başına göre. <laughs> Yani üç dört Mart tarihlerini düşünün. Hani boş verin üç dört Mart'ı, şurayı düşünün. üç Nisan'ı düşünün. üç Nisan'daki fiyatı dört lira. Yani on beş kat yukarı çıkmış dört Nisan'dan. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yani beş ayda on beş kat yükselmiş bir hisse var. Ama şunu düşünmeyin arkadaşlar. Uf be, adamlar ne mala girdi şuralarda, şöyle ya da şuralarda. Buralarda ne mala girdi, süper kazandılar, buraya kadar çıktılar. Bakın hacim yok. Kim girdi mala? İndi geri, çıktı. İndi, çıktı, indi, çıktı, indi, çıktı. Bak buraya kadar çıktı, indi. Bakın hacim burada gelmeye başladı. Tekrar. Yani şuradaki topaklanmayı görüyor musunuz? Bunun başlangıcı şurası. Buyurun bitişi de burası. Yani şu aralık. Şurada çıkarken gene bir şey var. O yüzden şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar. Asıl tahtanın sahipleri malı burada zaten topladılar. Piyasadaki malın büyük kısmı ellerinde duruyor. Tık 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 yukarı çıkartabilirler. Bakın hiçbir yerde düzeltmesi vesairesi yok. Böyle sağlıklı olmayan bir şekilde yukarı çıkan bir tahta için zaten güvenli bir teknik analiz yapacağız. Şu olacak, bu olacak dersek kendimizi kandırmış oluruz sadece. Şunun kısasına bakalım. Çıktığı tepeden geldiği dibe. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. İşlem açmamış ve yukarıları hedefleyen birisi için şuralar elli beşler üstüne çıkarsa ve hacim de bunu desteklerse güvenli bölge oluşmuş olur. E, alım denenebilir. Tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ve hedef olarak beklenecek yer de burada. Buraya geldiğin zaman elli sekiz yetmiş beşler ve altmış bir otuz beşlerdir. Ondan sonrası için tekrar analiz yapmak mecbur.
Yani çok net olarak söylüyorum arkadaşlar. E, işlem açın, kapatın, işte varsa satın, e, yoksa alın gibi bir şey söylemem mümkün değil. Bakın buradaki trend şuymuş, bunu kırmış. Klasik teknik analizci çeker buraya. Buradaymış, kırmış. Buradaymış, kırmış. Şimdi ne yapacak? Burayı mı çekecek? Klasikçi. Klasiğe göre yapalım. Klasiği tabii ki patır kütür döver burada bu hissede. Yapacak hiçbir şey yok. Bu hisse için konuşuyorum. Bu hisse özelinde konuşuyorum. Hiçbir şey yok burada. Şurada bir sıkışma var ama gittiği yer olarak düşünürsek, yani şunu da şöyle bir alırsak. Bakın oynaklığı şurada ne kadar çok oyalamış ve kandırmış görüyor musunuz? Bir kere şurasını teknik analizci, klasik teknik analizci üstüne çıktı mı çıkmadı mı tekrar hop bir daha bakın burada tuzağı var. Tamam orası değildi hadi. Şurada yaptı. Hadi burası çıkacak mı üste? Hadi burası çıkacak mı üste? Hadi burası çıkacak mı üste derken tekrar aşağı kadar basmış. Buralara kadar geri inmiş. Buraya kadar inmiş. Şimdi burada formasyon var mı? Yani şu yapıda bir formasyon var mı? Yani illa formasyon bulacağım diye bakmak üzerine değil. dört saatlik e, yapıya bakıyoruz. dört saatlik yapı içinde şu, şu olmuş, bu olmuş demek açıkçası çok çok doğru değil ama şöyle bir şey söyleyeyim. üç aşağı beş yukarı beklenen bir yer burasıymış. Neye göre nasıl diye sormayın lütfen arkadaşlar. Şu anda söyleyebilecek bir şey değil bu. Ama şöyle üç aşağı beş yukarı gördüğü o aradaki yeşil e, bar dibi beklenen yermiş. Gelirse şuralar tehlikeli noktalardan e, beklenebilir. Elinde hisse e, var yok anlamında bakın bir şey söylemiyorum. Özellikle bunun için bir şey söyleyemem. Yani alın satın gibi bir şey diyemem. Ama R S I'nin şu an dipte olduğunu net olarak görün. Şöyle yapalım. Bakın şurada alta geldiği yerler. Sonra tekrar yukarı çıkıyor. Taşımlar. Ortalama gezdiği yerler şuralar ve bu gezdiği yerler bakın altı var. Şurada gösterdim. Altlara geliyor. Yani geri gidersek gene altlar var. Ama R S I'nin gösterdiği bir şey var. Gene diplere yakınım. Buradan bir yerden tepki vermeye çalışabilir. Burası şöyle gelmiş. Burası da bu şekilde hazırda duruyor. Eğer R S I'de takip edenler için yukarıya doğru bir hamle görürsek, burada göremezsek, hacimsel bir destek görürsek gidebilir. Ya da buradan aşağı kırılırsa bakın payı var diye söylüyoruz buraya.
payı var. Mümkün. Gelir gelmez, aşağı düşer düşmez. Birkaç stop noktası gösterdim arkadaşlar. Güvenli alım için de birkaç nokta gösterdim. Ee, çok çok uzatmayacağım videoyu. Ama kapatmadan şöyle bir şey bakalım. Saatlik grafiğine dönüp saatlik grafiğin içerisinde şurada olan birkaç şey var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Biraz şöyle küçülteyim ve şuraya gelelim. Bakın arkadaşlar. Hacmin oluştuğu yer orası, yani öbür taraftı. Ee, özellikle vurgulamıştım. Hacmin oluştuğu yer, hacmin oluştuğu, topaklandığı yer görüyor musunuz arkadaşlar? Buralarda hacim var. Şu aralıkta yok. Bakın. Tepenin olduğu yer burada hacim yok ama. En tepenin olduğu yer burası değil mi arkadaşlar? Buyurun. Şurası ve şurası. Şu tepeyi görüyor musunuz? Bu tepe burada. Bu tepenin olduğu yerde burada hiç hacim var mı arkadaşlar? Hacmin olduğu yükseklikleri görüyor musunuz? Yani alış satış olarak kalabalık hacmin, hacmin olduğu yerleri. Eğer e, bir malı alıp tepelere çıkartıp birilerinin elinde bırakmak istiyorsanız burada güzel güzel satış yapılmış, kaliteli bir satış mevcut denebilir arkadaşlar. Kimse de burada kaliteli satış vardı, buradan aşağı e, niye yıktılar? Yani niye kaliteli satış vardı, niye aşağı yıktılar diyemez. Ama burada tekrar mal topladılar. Yani şurada bakın satış da var sonuçta. Aşağı doğru gelen hacim de var. Şuralarda malı satışlar, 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 alışlar var arada. Tekrar mal topladılar. Burada da milletin elindeki malların büyük kısmını al satlarla artık yıkılıyor yıkılıyor gösterip topladılar. Bunun üstünde e, alıp uçacaklar, bir yerlere gidecekler derlerse bunun için de bir şey diyemez kimse, onu söyleyeyim. Çünkü söylüyorum, manip- manipülatif hisse dedikleri hisselerin olduğu yerler. Şurası bir kere şu zirvenin üstünde. Bir kere buraya zirvenin olduğu yere bir tane attım yatay. Bir tane de şurada birkaç tane birden temas olan yer. Yani şöyle yaklaştırayım görün arkadaşlar. Niye orayı çizdim özellikle. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada gaplı açılış yukarı çıkmış. Burayı almış, baz almış. Burayı önemli. Gelmiş burada çok dolanmış. Buraya burada gene var. Burada altına çok inmeden tekrar var. Burada tekrar teması var. Burada tekrar var. Burada tekrar var. Burada çok az da olsa şu anda altındayız. Milimetrik çizmedim. Hani üç aşağı beş yukarı çizdim. İlla altın üstünü gördüğü yerler vardır. Zaten yüksek e, hacmin e, olmadığını, şu aralığın boş olduğunu da söyledim. Şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Zirveyi geçtiği yer şurası.
elli iki yetmişler. Zirvenin altında destek bulduğu yer kırk dokuz yirmi beş ve onun altındayız. Yani milimlik de olsa şöyle şurası. Bakın kırk dokuz yirmi beş, kırk dokuzda kapatmış. Şurayı kabul ettiğini varsaysak, şöyle şu dibi kabul ettiğini varsaysak kırk dokuz ve kırk sekiz doksan beş, yani minicik bir destek bulmuş. Minicik ve üstüne atmış şuraya göre. Yani ne olmuş burada? Dip olmuş, dip olmuş, dip olmuş. Kabul görür mü? Evet, kabul görür. Buradan tabii ki yükselmesini beklemek üzere. Elinde bal olan için al sat deme şansım yok. Yeni alacak olanlar için de e, güvenli bölge söyledim zaten Fibometre ile bakıp niyeti olanlar için. Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz ki yüksek bir hacimle girip e, taşıtılabilecek, yüksek mal taşıtılabilecek bir tahtaya benzemiyor. Ben geri planı inceleyip şöyledir böyledir diye bir şey söyleyemiyorum. İncelemedim çünkü. Tekniği üzerinden söylüyorum. Yani teknikte görünen şeylere göre söylüyorum. Ee, küçük ufak tefek birkaç şey var gördüğüm ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın çıkmış. Buraya kadar düşmüş bakın. Bu yeşil de olsa buradan açmış, yukarı çıkmış. Çok bariz değil mi testere oldu burası? Bakın buraya kadar testere. Testereden sonra kopmuş. Şuradan otuz liralardan altmış liralara gitmiş. İki katı. Tekrar bakın gelmiş. Bir testere yapıyor. Burası düştükten sonra çıkıp testere yaptığı bölge şöyle. Bakın şöyle. Burası ise tabii şurayı da alıyorum içerisine. Burası yukarıda artık. Burada tersini çalışmış. Bunu tam ters çevirdiğini düşünün. Aşağıdan böyle yukarıya doğru çalışan bir yapı var. Ve bu tarafa doğru gelmiş. Yani yukarı basıyor, yukarıya doğru kopamamış. Aşağı basmış, aşağı doğru kopamamış. Şurada çok sıkışmış ama şurada. Şöyle şu alanda çok sıkışmış şuralarda. Buraları sıkıştırmış. Sonra aşağı basmış. Şimdi yeni burada sıkışma veriyor. Karman çorman olmasın çok fazla. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada görüyor musunuz? Burası bir tepe. Ve bu tepenin içerisinde buna e, kabul görmeyecek demelerini bilmiyorum, sanmıyorum. Şunu söyleyebiliriz. Sol omuzsa burası. Sol omuzda mal güzel dağıtım var. Tepenin olduğu yerde çok bir şey yoktur ama sağ omuzda yine vardır. Kabuldür. Burası şöyle. Buralar kırılırsa, demin çizdiğim boyun çizgisi kırılırsa altı tehlikeli. Burayı iyi takip etmek lazım. Ee, şu kadar bir yaklaşık çiziyorum. Yer gidip buralara gelir mi? Bakın şurası var, tutacak. Burada şunu çizip söyleyebiliriz. En azından şurası bakın bir, Şöyle iki, üç alt destekleri var ama bakın yani şu anki değerleri kırk dokuz iken yirmi dokuzlar, otuz bir, kırk ve yirmi dokuzlar ve altında on beşler. Yani üçte bir fiyatına düşüyor. Hatta daha bile altına düşüyor eğer böyle bir şey gerçekleşirse. O yüzden stop olmak gereken yerde stop'tan kaçmayalım arkadaşlar. Stop e, zarar etmek anlamına geliyor. Evet. <clears throat> Zarar kabul etmek zor. Ama daha büyük zararların önüne geçilebilir mi? Geçilebilir. Ben şahsen bu hissede işlem yapmadım. Ee, ama çok net görünen bir şeyler var burada arkadaşlar aslında. Dikkatli olmakta fayda var. Yani şurada bir formasyon çalıştırmışlar. Buradan yükseltmişler bunun boyu kadar, hatta üstüne bile çıkartmışlar. Yani bakın tekrar göstereyim burayı. Yani istediklerinde teknik analizde çalıştırmışlar burada. Kırıldığı yer üç aşağı beş yukarı şöyle. Şunun rengini değiştirelim de şey olsun, belli olsun, turuncu. Şunu da şuradan alalım. Şöyle. Bunu kırdığı yer olarak alsak daha yükseğe gitmesi lazımmış zaten. Şöyle. Daha yükseklere gitmesi lazımmış. Şurada gitmemiş ama sonuç itibariyle şuralarda neredeyse oralara varmış. Anlatabiliyorumdur umarım arkadaşlar. Ama tabii ben oradaki tepeyi almaktansa şuradaki e, köpüğü silip geri kalanını almayı şöyle tercih ederim. Yapı itibariyle biraz daha da aşağı burası zaten. üç aşağı beş yukarı tutuyor da. Milim, milimlik tutturmazlar zaten. Yani siz olsanız tutturur musunuz? Aa tamam hadi ben buna uyayım. Şurada satmak isteyen burada satsın. Yani satma yerini burayı belirleyip kırılımdan sonra şuraya gelmesini bekleyecekler bir sürü kişi. E ben burada mı satarım eğer tahtanın sahibiysem? O kişilere malı vermek istiyorsam ben burada veririm. Çıkarım, onlar buraya kadar bekler. Yani şurada bile alan şurayı bekliyorsa şurada sattığım mallar buradan aşağı yıktığım için onların elinde kalmış olur. Yani burada yakalanmamıştır belki ama şurada yakalanmış olsa bile buraya kadar indirdim tahtayı. Yani elli liralar, elli dörtler, kırk dokuzlar, kırk altılar, bakın kırk üçler bile buraya kadar inince zararda. Anlatabiliyor muyum? Şuralarda da korkup tekrar artık yıkılıyor gidiyor diyenlerin mallarını tekrar alıp bir daha yukarı çıkartıyor. Bir daha satıp bir daha çıkartıyor. Malın çoğu, el, çoğu elinde olan kişi için bunlar zor işler değil. Onu söylemiş olalım. Umarım faydalı olmuştur video arkadaşlar. <clears throat> Yani tutmaz diyen çoktu. Ben de tutar diye bir iddiada bulunmuyorum. Özellikle belirteyim. Ama görebildiğim şeyler bunlar. Bunları sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olur. Beğenirsiniz. Umarım birilerinin işine yarar. En azından stoptur, zarar düşürmektir anlamında.
Faydalı olmasını umut ediyorum arkadaşlar. Klasik teknik analizdeki yerlerini de şöyle göstermek istiyorum. Umarım olmaz ama yani şöyle bir şey de yaparlarsa şaşırmam yani, özellikle söyleyeyim. O yüzden stoplara dikkat etmek lazım o noktalarda. Burada bir daha yapıp öyle mi inerler, buradan mı inerler, yoksa artık yeni bir formasyona mı çıkarlar? Burayı biz farklı formasyon olarak kullandık deyip şu kadar daha buradan yukarıya çıkartabilirler mi? Özellikle de pandemi sürecinin şu zamanlar için çıkar arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok. Ne hisseler gitti, ne hisseler yıkıldı. Takip etmekte fayda var diyorum. Tekrar Twitter hesabında söylemiş olalım arkadaşlar. Hisse Analiz aynı YouTube kanalı ismiyle. Bunu burada paylaşmayacağım. Yani şeyde paylaşmayacağım. TradingView'da. Yani çok manipülatif bir hisse diye söylendiğinden, ben de arkasını incelemediğimden dolayı. Umarım faydası olur arkadaşlar. Yorum yaparsanız videolara sevinirim. E, düşüncelerinizi paylaşırsanız, takip etmiyorsanız kanalı takip ederseniz, abone olursanız, beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz de beğenmediğim, beğenmedim tuşuna basarak e, oy verirseniz e, görüşlerinizi alma anlamında sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar.